Ali Bey.
Ağzına sağlık.
Sen o benim Aytar.
Nar çiçeği tozuna bulanmıştı günlerim. Mavinin her tonuyla girdiniz dünyama. Cesaretimi toparladığımda gizli tuttuğum duygu şelalesi sözcükler dökülecek dudaklarımdan. Bana gölgenizi yollayın. Dönüşü olmayan seferdeyim. Biliyorum, sessizliğin ardından kopacak fırtına. Bekliyorum. Bana gölgenizi yollayın. Bir şey var kalbimi başka türlü çarptıran, bana günleri saydıran, ateşlere salıp küllerimi savuran. Bana gölgenizi yollayın.
Bravo.
Evet. Bak, en arkada bir hanımefendi var. Lütfen oraya verelim. Evet. İlter Hanım'a verelim.
Rabia şiirleri.
Bu bir Zekiye Gülsen şiiri. Yamalı Bohçam. Seni tıpkı yaralı ruhuma benzetirim. Her elime alışta başka bir renk seçerim. Fadimem vermişti mavilisini. Ayşe kızdan aldım pembe güllüsünü. Kenar süsü koydum Elif'in fistanından. Tanıdın mı? Yollusu da Ali'nin mintanından. Astarını yaptım ninemin yazmasından. Hepsini ekleyip yaptım bir parça. Adını koydum Yamalı Bohça. Onunla sarıp sarmaladım dertlerimi, renkleriyle süsledim kederlerimi. Aç, bak içinde ruhumu bulursun. Al en güzel parçası senin olsun. Bu şiiri bir şekilde annemin ölümünden sonra ben besteledim. Umarım bir dahaki toplantımızda size notalarını getiririm. Menderes Bey de bana çalar.
Çok iyi olur.
Size sesimle de
Çok iyi olur. Orada arkadaşlar, orada şiir okumak isteyen var mı? Evet, Deniz Hanım'a tekrar verelim. Bir şiir daha okuyacak.
Şimdi bu şiirimi eşleri uzakta olan ve endişe içinde onlardan bir şekilde haber bekleyen bütün güvenlik güçlerimize okuyorum. Bir kez adımı fısılda, rüzgarlar getirir bana. Kağıttan kayık yapıp da koyverdin mi soluduğun suya, yolunu bulup gelir bana. Sen adımı fısılda.
Evet, şimdi değerli, siz mi okuyacaksınız? Buyurun. Evet, buyurun. Şarkı mı şiir mi?
Ben şarkı okumak istiyorum.
Tamam, buyurun.
Benim şarkımda sitem var, yalvarmak var. O yosun gözlerinden beni yoksun bırakma. O yosun gözlerinden beni yoksun bırakma. Ellerin bahçesinden göğsüne güller takma. Ellerin bahçesinden göğsüne güller takma. Saçların başak rengi, sevgimin yoktur eşi. Saçların başak rengi, sevgimin yoktur eşi. İstediğim an gel ki beni hasretle yakma. İstediğim an gel ki beni hasretle yakma.
Değerli Mikrofon istemiyor. Tamam, mikrofonu bana verir misiniz?
Pardon, biz gideceğiz de sadece ufak bir şiir, konu şiir olduğu için bu akşam ufak bir duyuru yapıp gitmek istiyorum sizlere.
Buyurun.
Köy Enstitüsü şiirleri. Köy enstitüleri hakkında biliyorsunuz çok fazla bir şeyimiz yok. Makaleler var, çeşitli yazılmış yazılar var ama bir derleme yok. Özellikle köy enstitüsü mezunlarının şiirlerinin bir derlemesi yok. Köy enstitüsü mezunlarının yazdığı ve bazıları köy enstitüleri hakkında ama bazıları sadece köy enstitülerinin kendi oradan mezun öğrencilerinin yazdığı şiirleri derlemiş bir yazarımız var. Yeni çıktı kitabı. Bu kitabı tanıtmak istedim sizlere çok kısa bir şekilde. Zamanınızı aldım, kusura bakmayın. Bekir Özgen Köy Enstitüsü Şiirleri kitaplarını daha yeni çıkardı. Kendisi babam olur. Bir öykü yazarıdır aynı zamanda.
Tanıyorum kendisini.
Tanıyor musunuz? <laughs> Sevindim. Bu kitabı yeni çıktı. Gerçekten çok ilgimi de çekti. Şiir seven insanlar olarak öncelikle sizinle paylaşmak istedim. Bu kitabı almak isteyen veya okumak isteyen beni Türk Sanat Müziği Korosu'ndan bulabilir. Sunday Özgen ben. <laughs> Sizlere ulaştırırım. Gerçekten çok güzel bir eser olmuş. Ben de çok beğendim. Biraz aceleye getirmiş, böyle yazım hataları falan var ama gerçekten çok değerli bir derleme olmuş. Zaten altında da seçke diye yazmış. Bütün köy enstitüsü mezunları şairleri çok değerli bence. Köy enstitülerimiz biliyorsunuz çok kıymetliydi. Keşke devam edebilseydi. Bununla ilgili çok güzel bir eser oluşmuş. Ben babama teşekkür ediyorum burada sizlerin adına.
Biz de size teşekkür ederiz.
Gerçekten çok değerli bir eser.
Evet, ben de son bir şiir okumak istiyorum. Ercan Bey'in bir şiirini okumak istiyorum. Şiirin adı İtiraf. Ellerim bomboş, dilim ıssız, dermanı yok dizlerimin. Düzensiz yürek atışlarım, işte şimdi tam zamanıdır diyorum, itiraf ediyorum. Sen değildin ilk öptüğüm, yinelediğim ilk isim. Dileğim, son nefesim, sensin, bilesin.
Yine yakalandım Ercan.
Biraz sonra eve gidecek.
Evet arkadaşlar. Ha, kim? Buyurun, kim o?
Meri hocam bir şiir daha.
Ha, peki Melih Hanım buyurun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek?
Kitabım var mı sizin?
Gidemedim çünkü arabanın önüne bir araba daha park etmiş, almaya gelemiyorlar. O yüzden geciktim.
Evet buyurun.
Bir mikrofon alıp
Mikrofon burada, buyurun.
Çıkamaz. Ha hocam mikrofon buraya gelsin. Çıkamayız.
Tamam, alsın alsın.
Mera Hanım buraya gelsin daha doğrusu.
Derya.
Açık mı? Duyuluyor mu? Peki. Şimdi bu şiiri Narsissus'un hayatından esinlenerek mitolojide yazdım. Narsissus biliyorsunuz kendini beğenen çok güzel yakışıklı bir delikanlı ve Karaburun'da yaşamış. Kendine aşık, hiçbir kimseyle, hiçbir genç kıza pas vermiyor ve Zeus'un kızı Eko Narsissus'a aşık, etrafında dolanıyor.
Arkadaşlar
Hatta Urla'da şarap bağ bozumu şenlikleri, şarap şenlikleri yapılıyor. Eko ona Urla bağlarından şaraplar ikram ediyor. Narsissus asla bakmıyor kızın yüzüne ve sonunda biliyorsunuz kendi aksini seyrederken suda yok olup gidiyor ve orada bir nergis çiçeği çıkıyor. Adını Nergis'in Latince adı Narsissus'tur. Oradan koyuyorlar. Onun için şimdi şarjım el verir umarım, ezberimde değil şiir ama. Evet, Karaburun ve Urla Yarımadası diye anlatır bunu bilenler. Değişmeyen, değişmeyen sözcüklerimiz, ah o değişmeyen asi çocuklar. Nasıl kanar elleri antik nergis bahçelerinde. Nasıl incinirler, nasıl incitirler bilemezsiniz. O evrensel bestedir ıslanan yanaklarında Eko'nun. Aykırı boyutlardadır sevda. Bağ bozumunda diyelim ya da eski bir çağda vurur kıyıya deniz, yıkar kum kalelerini her dilde ve her zaman. Güdümlü mermilerdir nokta vuruşlu.